Acun Ilıcalı, şu sıralarda Survivor iki bin yirmi bir programını sunuyor. Yarışma, her geçen hafta daha da heyecanlı hale geliyor. Ilıcalı, sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı'dan boşandıktan sonra kendisinden otuz yaş küçük Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşamaya başladı. Ünlü ismin sevgilisi de Dominikler'de bulunuyor. Snob Magazin'in özel haberine göre, elli bir yaşındaki Acun Ilıcalı ile birlikteliği ve ailesi hakkında çok fazla açıklama yapmayan ve görüntü vermeyen Ayça Çağla Altunkaya'yı yakından ilgilendiren bir gelişme yaşandı. Altunkaya'nın annesi İlknur Altunkaya'nın hamile olduğu ortaya çıktı. Doğum için gün sayan Ayça Çağla Altunkaya'nın annesi İlknur Altunkaya'nın hamile haliyle çekilmiş karesi sosyal medyada gündem oldu. İlknur Altunkaya'nın kız bebek beklediği öğrenildi. Kız kardeşi olacağını duyan Ayça Çağla Altunkaya büyük bir mutluluk yaşadı. Ayça Çağla Altunkaya, üçüncü kez abla olacak.